Biyoloji kaderdir, kültür kaderdir. Peki ya yaşanan beden? Doğa kültür, özel kamusal, ikili karşıtlıklarına sıkışmadan kadının şifrelerini çözebilmek mümkün müdür siyasal yaşamda erilin av alanına girerken? Her tercümede kalan şey ne diye soran Mark Wigley'nin sorusuyla başlamak gerekiyor belki de kadın erkek ikili hiyerarşisini okumaya. Kadın erkek arasına sıkışıp kalmadan geçişleri yakalamak, kalanı yeniden yeniden okumak, izlerin izini sürmek gerekiyor. Geçiş noktalarını bulamadan kurulacak her yapının kadını yeniden üreten bir yapıdan öteye götüremeyeceğini unutmadan.
Toplumda kadınlardan veya erkeklerden beklediğimiz rol ve davranışlar vardır. Bu rol ve davranışları bin dokuz yüz yetmişlerden sonra toplumsal cinsiyet kavramıyla karşımıza çıkar. Ve e, kadınlardan ve erkeklerden beklenen rol ve davranışlar farklılıklar üzerinedir. Ama bu farklılıklar bir eşitsizliği doğurur. Kadını genelde ikincil konuma, erkeği ise bunu tepede korur, kurar bunu. E, ve kadını ikincil konuma iter, ezer ve bunu her yerde görürüz. Her yerden kastettiğimiz nedir? Devletin kurumlarında görürüz, siyasette görürüz, ailede görürüz, okulda görürüz, eğitim kurumlarında görürüz. Yani toplumsal cinsiyet kavramı, yani yaşadığı o içindeki doluluk her yerde vardır.
Kadının tarihine yolculuk başlarken bir fotoğraf asılı kalır çerçevede. Adı Olympe de Gouges olan. Kadın ve yurttaş hakları bildirgesini yayınlayan, giyotine mahkum edilen o kadın. Gouges anlatır bizlere. Eşitlik, özgürlük, kardeşlik bayrağını dalgalandıran devrimin kadın için kanlı demokrasi tarihini. Burjuva devrimi kime demokrattı sorusunu on sekizinci yüzyılın dehlizlerinde yirmi birinci yüzyılda sorduran da işte tam bu gerçeklik.
Aslında kadın siyasette çok önemli. Çünkü kadın hem seçen hem de seçilen konumunda. Bu açıdan baktığımızda, özellikle ülkemiz açısından baktığımızda kadın ve siyaset konusunun çok daha önemli olduğunu görebiliyoruz. Kadın siyasette bir siyasal aktördür. Neden? Çünkü kadın seçilen kişidir, seçilme hakkı olan kişidir. Ama aynı zamanda kadın siyasette Siyasal aktörlere rol veren kişidir. Yani yöneticidir bir anlamda. Nasıl yöneticidir? Nasıl siyasal aktörlere rol verir? Kadın seçmen konumundadır. Yani siyasal aktörleri seçme konumunda olan bir kişidir. Bizim ülkemiz açısından baktığımızda Türkiye'de kadının siyasetteki rolü nedir? Kadın siyasette nerede yer alıyor diye baktığımızda aslında Türkiye'de kadına seçme ve seçilme hakkının verilmesi bin dokuz yüz otuzlu yıllara kadar iniyor. Yani Cumhuriyet döneminde aslında bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'nin ilan edilmesiyle birlikte Türkiye'de kadın devrimlerinin de başladığını görüyoruz. Medeni kanunla başlayan kadın devrimleri bin dokuz yüz otuz yılında yerel yönetimlerde kadına seçme ve seçilme hakkının verilmesiyle kadının aslında taçlandırılma yılı olarak karşımıza çıkıyor. Genel seçimlerde de, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de temsiliyet açısından kadına seçme ve seçilme hakkının bin dokuz yüz otuz dört yılında verildiğini görüyoruz. Şimdi çoğu zaman beş Aralık'a gelen, beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörde gelen bu tarihi kutlarken diyoruz ki bugün siyasette kadına daha çok yer verilen birçok ülkede kadının siyasi kimlik olarak kabul edilmesi Türkiye'den çok daha sonra kabul edilmiştir. bin dokuz yüz otuz dört yılında Türkiye'de kadına seçme ve seçilme hakkı verildi. bin dokuz yüz otuz beş yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk kadın temsiliyeti, yüzde dört buçuklara varan bir oranla ilk kadın temsiliyeti sağlandı. Bu açıdan Türkiye ilklerin olduğu ülkelerden, ancak diğer ülkelere baktığımızda, yani bizden çok daha önce kadına seçilme hakkı veren Avrupa ülkelerine baktığımızda kadının parlamentoda temsiliyetinin Türkiye'den çok daha yıllar sonra başladığını görüyoruz. Şimdi Türkiye'nin tarihinde tek partili döneme baktığımızda, tek partili dönemde Türkiye'de kadının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsiliyet oranlarının hep yüzde dörtler, yüzde üçler civarında değiştiğini görüyoruz. Ancak ellili yıllara geçtiğimizde, yani çok partili dönemin başlamasıyla birlikte hızlı bir şekilde kadının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsiliyet oranının giderek azaldığını görüyoruz. Ve çok, çok üzücüdür ki Türkiye'de bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra kadının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsiliyeti yüzde birlerin altına kadar inmiştir. Ancak sonraki yıllarda bin dokuz yüz seksene kadar olan dönemde tekrar kadının parlamentoda temsil, temsiliyetinin yüzde üçler, yüzde dörtler arasında gidip geldiğini görüyoruz. Sonuç olarak baktığımızda, Türkiye siyaseti açısından baktığımızda Kadına verilen, erken dönemde verilen haklar var. Ancak bu hakların kullanımı neden bu kadar düşük oranda? Bu hakların bu kadar düşük oranda kullanımının nedeni acaba e, yasalar önünde kadına sağlanan bir takım haklar olmasına karşın kadının istememesi mi? Yoksa siyaset erkek, erkin elindeki e, bir iştir denilip erkekler tarafından engellendiği için mi kadın siyasetin içinde yer almamıştır?
Ya insan ırkının hiçbir üyesinin hiçbir gerçek hakkı yoktur ya da hepsi aynı haklara sahiptirler. Dini, rengi ya da cinsiyeti ne olursa olsun bir başkasının haklarına karşı oy kullanan kişi böylelikle kendi haklarını tehlikeye atar diyen Konsör deden tam iki yüz yıl sonra eşitlerden oluşan bir toplum vaadini gerçekleştirebilmiş midir insanoğlu?
Aslında genel olarak baktığımızda kabul gören, sadece Türkiye'de değil, dünya siyasetinde de kabul gören siyasetin erkek işi oldu. Kadının ise siyasetteki yerinin daha çok ikincil bir konum oldu. Yani siyasi erk olan erkeği destekleyen, siyasi erk olan erkeğin kazanmasını sağlayan ikincil konumda bir kadın aktöre rastlıyoruz. Onca hukuksal dayanağa karşın, kanun önünde onca eşitliğe rağmen gerçek yaşamda kadına verilen rolün çok da öncelikli bir rol olmadığını görüyoruz. Peki Türkiye yine, yine Türkiye'yi örnek göstererek baktığımızda yüzde üçlük, yüzde dörtlük parlamentoda temsiliyet oranları açısından bakıldığında yüzde üçler, yüzde dörtler civarında parlamento temsiliyetini sağlayan kadınlar kimler? Birileri parlamentoya girebiliyor, siyasette yüksek düzeyde temsiliyet hakkını elde ediliyor, seçiliyor. Ancak bu kadınlar kimler? Bu öncelik hangi kadınlara verilmiş? Genel olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın temsiliyetine baktığımızda burada temsilci rolünde olan kadınların genelde üniversite mezunu kadınlar olduğunu görüyoruz. Yani eğitim düzeyi yüksek kadınlara seçilme hakkının daha yüksek oranda verildiğini görüyoruz. Peki seçilen kadın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne yapıyor? Ee, esas olarak dikkat ederseniz örneklerim hep Türkiye üzerinden. Çünkü e, Türkiye siyasetini anlama açısından, Türkiye siyasetindeki kadının konumunu anlama açısından bunun çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi Parlamentoya giren kadın genelde siyasi erk durumunda olan kendi parti genel başkanının istekleri doğrultusunda veya partisinin genel politikaları doğrultusunda söz verildiğinde konuşan, konuşma denildiğinde konuşmayan pozisyonunda. Genel olarak siyasi parti davranışlarını izleyecek olursak veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin konumlarını izleyecek olursak, oturumlarda erkek parlamenterlerin daha fazla konuştuklarını, daha önemli günlerdeki konuşmaların erkek parlamenterlere daha fazla verildiğini, kadınların ise daha ikincil konumdaki durumlarda konuşma hakkına sahip bireyler olarak mecliste temsil yetkisi aldıklarını görüyoruz. Tabii ki kadını seçerken, kadını parlamentoda bizleri temsil etmesi için oy kullanırken birçok kadının aklındaki konu beni temsil etsin, benim sorunlarımı parlamentoya aktarsın, benim sorunlarım parlamentoya giden bu kadınlarla birlikte parlamentoda yer alsın ve benim sorunlarıma çözüm getirilsin. İşte bu açıdan baktığımızda meclise giren kadınların kadın sorunlarından kendilerini ayırdıklarını, partilerinin sorunları ve partilerinin sorumlulukları üzerinde yol aldıklarını görüyoruz. Sonuç olarak siyasette kadının alması gereken çok önemli, çok uzun yollar olduğunu görüyoruz. Aslında bu yolların biraz da engebeli yollar olduğunu görüyoruz. Çünkü siyasi erkin erkek olduğu bir ortamda ki sadece Türkiye'de değil tüm dünyada devlet başkanlarına bakalım, başbakanlara bakalım, ne kadar kadın var, kaç kadın temsiliyetinin söz konusu olduğuna bakalım. Tüm dünyada siyasetin kadın için birçok engellerle dolu olduğunu görüyoruz.
Kadının siyasal katılımının sınırlarını çizen erkek, kadının siyasal yaşam ve siyasal bütünleşme biçimlerini de belirler. Peki bu siyasal yapı kadınların siyasal kavramlarını tanımlamaya yeterli midir? Daha önemlisi ise siyasal süreçlerle kadının siyasal kavramları birbirini karşılar mı? Kadınlar için siyasal eylem alanı açan eril, bilmez mi ki kadın zaten eyleyen?
Sorunun farkındayız. Sorun var. Sorunun varlığını biliyoruz. Sorunun nedenlerini biliyoruz. Esasen erkek elinde şekillenen bir siyaset, erkek elinde şekillenen siyaset içerisinde kadına verilecek rollerin biraz daha az görünür olması, kadına verilecek rollerin biraz daha ikincil olması ve yine erkek egemen siyasette kadına verilecek rol oranının düşük tutulması önemli sorunlarımız açısından arasında. Peki biz bu sorunların üstünden nasıl gelebiliriz? Bu sorunları nasıl çözümleyebiliriz? Buna bakacak olursak burada da değişik çözüm önerileriyle karşılaşıyoruz. Tabii her şeyden önce devlet erkinin, devleti yönetenlerin sorunun varlığını kabul etmesi, sorunun varlığını kabul ettikten sonra da o sorunun çözümüne yönelik adımları atması gerekiyor. Şimdi gelişmiş ülkelerdeki tarihsel süreçlere, modernleşme adımlarına baktığımızda kadına ait, kadının siyasetteki yeriyle ilgili sorunun çözümünde en önemli uygulamanın kota uygulaması olduğunu görüyoruz. Kotanın dışında parlamentoda belli sayıda sandalyenin kadınlara ayrılması, belli orandaki sandalyenin mutlaka kadınlar tarafından doldurulması gerek, gerektiğine inanılması ve bu inanç doğrultusunda bir takım yaptırımların uygulanması veya kadınların görünürlüğünün sağlanması adına atamayla kadınların bazı noktalara getirilmesi ki örneğin siyasi partiler içerisinde çalışma düzenine baktığımızda burada belki bir atamadan bahsedebiliriz. Örneğin bir siyasi partinin genel başkanı erkek olarak seçildiğinde genel başkan yardımcılarının seçilmesi aslında aynı zamanda bir atama işlemi ise siyasi partilerin bu atama sürecinde kadınlara daha fazla yer vermeleri, kadının siyasette hem görünür olmasını hem de kadının siyasette etkin olmasını sağlaması açısından önemli. Kotaya gelince aslında kota denildiğinde hepimizin aklına gelen kadın kotası. Aslında kota bir pozitif ayrımcılık demek. Bu kota adı başlığı altında pozitif ayrımcılık dediğimizde bunun içine kadın girebilir, bunun içine erkek girebilir, bunun içine genç girebilir. Kotayı sadece kadınlara yönelik bir ayrımcı faktör, hatta kadını biraz daha aşağıya indiren bir faktör olarak düşünmekten ziyade geçiş süreçlerinde kadının ya da gencin görünürlüğünü artırmaya yönelik geçiş süreçlerinde kotayı pozitif ayrımcılık açısından doğru olarak irdelemek gerekmektedir. Aslında kota nerede olmalı? Burada önemli sorulardan bir tanesi de bu. Bizim kotamız var demek yeterli mi? Biz kota uyguluyoruz demesi bir siyasi partinin yeterli mi? Bunun da yeterli olmadığını düşünüyorum açıkçası. Her şeyden önce siyasi partilerin tüzüğünde kota ile ilgili gerçekçi maddelerin yer alması gerekiyor. Örneğin bu bir kadın kotası ile ise kadın kotası ise siyasi parti tüzüğünde demelidir ki partimizin kota uygulaması vardır.
Kadın kotası demek belki tabii ki burada hepimiz için kadınlar adına incitici bir durum olabilir. Bunun adı cinsiyet kotasıdır. Cinsiyet kotasının oranı yüzde diyelim kırktır. Böyle dediğimizde cinsiyet kotası olarak belirlediğimiz kota o gün için temsiliyet etkinliği düşük olan cinsiyet tarafına uygulanacaktır. Örneğin siyasi partilerde erkek egemen durum var demiştik. Demek ki bugün için kota cinsiyet kotası adı altında bile olsa kadınlara uygulanacaktır. Bugün kadının siyasetteki konumu açısından en güçlü ülkeler İskandinav ülkeleridir. Yine en güçlü ülkeler ikinci sırada Kuzey Amerika ve Güney Amerika'da yer alan ülkeler. Bu ülkelere baktığımızda kota oranının yüzde yirmi, yüzde elli arasında değiştiğini, ancak bugün İskandinav ülkelerinde kota oranının yüzde elliler civarında olması şu mesajı bizlere vermektedir. Bakın kota belki de o ülkelerde de yüzde yirmi, yüzde otuz olarak başlar iken bugün demokrasinin geldiği konumda kota yüzde ellidir. Bu ne demektir? Kadın ve erkek siyasete katılım, siyasette yer alma açısından gelişmiş demokrasilerin olduğu ülkelerde eşit duruma gelmiştir. Sonuç olarak kota kadının siyasetteki görünürlüğü açısından son derece önemli bir pozitif ayrımcılıktır. Başlangıç kotalarla olmalıdır. Kota mutlaka yasalar nezdinde, seçim yasaları nezdinde desteklenmiş olmalıdır ve nihai hedef bir ülkenin gelişmişliği açısından, gelişmişlik ölçütleri açısından önemli bir gösterge olacak nihai hedef kadın kotasının yüzde kırklara, yüzde ellilere yükseltilmesi, sonuç olarak kota kavramının kalkması, kadının erkeğin siyasette eşitliğinin sağlanmasıdır.
Kadın, yaşam biçimi ve değerlerinin siyasal yaşama doğrudan nüfuz ettiği bir alana ihtiyaç duyar. Kadınların yaşamıyla kurulacak bu yeni siyasal alan, kadınları diğer sorumluluklarıyla birlikte siyasete vakit ayıramayan, örgüt içi çatışmaları göğüsleyemeyen türünden eril söylemlere karşı koruyacak ve kadınlığı yeniden inşa edecektir.
Bu zamana kadar örneğin siyasi katılımlarda Türkiye veya dünya örneğinde de göreceğimiz gibi başbakanlar veya C E O'lar veya e, yöneticiler karşımıza çıkar ama bu kadınlar erkekleşmiş kadınlardır.
Kardeşliği erkek kardeşlik olarak tanımlayan bin yedi yüz doksanlar Fransa'sından biraz geçmişe, biraz da geleceğe gidebilsek bulabilir miyiz kadını tanımlayanı bedenin esaretine düşmeden?
Kadın siyaseti yapamaz. Kadın siyasette başarılıysa erkek gibi kadındır sözlerinden ziyade kadın da siyaseti yapabilir. Kadın siyaseti doğru biçimde yapabilir. Kadın, kadın gibi siyaseti en iyi şekilde yapar fikirlerinin oluşmasını sağlayacak olanlar siyasette doğru biçimde konumlandırılmış, siyasette ne için var olduğunu bilen, siyasette neler yapması gerektiği konusunda inançlı kadınlar için olacaktır.
Kim bilir, belki de siyasal yaşamda kadının izlerini yine Derrida'da bulabiliriz. Kültürün doğaya, kötülüğün masumiyete, tarihin kökene eklendiği gibi bir gün eril olan erkeğin kadına eklendiğini de kabul eder. Geleneğin tam göbeğinde varlığını sürdürmeye çalışan kadın, siyasal yaşamda da varlığını bu ön kabulden sonra gerçekleştirebilir belki de. Ya da temsil eden ve temsil edilenin akışkanlığında, temsilin teslimiyeti mi olur siyasal oyunda bugünden farklı olmadan, yarını okuyamadan?